Menzil Cemaatinden Uyarı. Sofi bir kardeşimiz anlatıyor. Az önce Seyda Şeyh Seyyid Muhammed Mübarek El-Hüseyni Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun huzurundan ayrıldık. Neler oldu size anlatayım. Hem keyfiniz gelsin hem de önemli bir uyarıyı hatırlatalım. Sultanımız yatsı vakti medreseye geldi. Biz de girdik. Medresede kendisini karşıladık. Talebeler vardı, hocalar vardı. Birkaç tane de sofilerden vardı. Bayağı sakindi. Arabadan indi, içeri girdi. Biz ziyaret ettik sultanımızı. Sultanımız dedi, bir abdest alalım, namazı kılalım. Ondan sonra sofilerle bahçeye geçelim. Hasbihal eder, çay içeriz hep beraber dedi. Namazdan sonra bahçeye indik. Çay içtik. Meyvelerden, çerezlerden yedik. Ondan sonra dedi, yahu biz Mersin'de sıcaktan piştik. Birisi de dedi, sultanım video çekelim mi? Sultanımız dedi, vallahi görüntü almayın. Sonra sosyal medyaya atıyorlar. Çok rahatsız oluyoruz. Mahremiyetimiz kalmadı. Rahat hareket edemiyoruz dedi. Arkadaş da dedi ki, sultanım medrese için, hizmet için dedi. Sultanımız da sen bilirsin der gibi başını yana eğdi. Şimdi burada size parantez içinde bu durumu anlatalım kardeşlerim. Saadatlar resim çekilmesinden asla rahatsız değillerdir. Lakin sosyal medyada kötü amaçlı kullanım için veyahut da mahremiyetini, özel görüntülerini, ev hallerini paylaşmalarından rızaları yoktur. Bunlara dikkat edelim kardeşlerim.